İçinde yaşayanlara unutulmaz deneyimler yaşatan kiralık evler. Cebimdeki Anahtar, Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış doğayla iç içe evlerin ya da villaların hikayelerini bir araya getiriyor. Evleri mimarlarından ve ev sahiplerinden dinliyor. Bense sizin için tasarım harikası bu evleri deneyimliyorum. Seyahat etme aşkım beni yolculuk süreçlerini ve deneyimlerini paylaşmaya yöneltti. Şimdiki hedefimse yolculukların son durağı olan evler. Ben Çiçek Çizmeci. Seyahat, tasarım ve deneyimin buluştuğu cebimdeki anahtarla ayrıcalıklı deneyimler yaşatan evlere doğru bir yolculuğa çıkıyorum. Burası ev sahibinin dedesinin hayvanlar için yaptırdığı atıl bir yapıyken şu an ekoturizm meraklılarının gözdesi olabilecek durumda. Çiftlik deneyimini yaşayabilmeniz açısından diğer modern evlerden biraz farklı. Ayrıca evin 30 metre ilerisinde ormanın içinde saklı olan stüdyo burayı daha ilginç hale getiriyor. Bu alan aynı zamanda yıl boyunca yüzlerce çeşit organik sertifikalı ürünün yetiştirildiği bir yer. Bugün bambaşka bir deneyim için yollardayım. Fethiye'ye doğru gidiyorum ama bu bildiğiniz Fethiye değil. Burası İzmit ve Kandıra'nın arasında kalan bir orman köyü. İzmit'e yarım saat mesafede. Gittiğim evin konumlandığı arazi 150 dönümlük bir arazi. Burada organik tarım da yapılıyor. Ayrıca farklı farklı kümes hayvanları, işte koyun, tavuk, kazlar da varmış. Onları da gidince göreceğim ve farklı bir deneyim olacağı için açıkçası çok heyecanlıyım. Hiç daha önce böyle ekolojik tarım yapılan bir yerde kalmamıştım. Bu arada şimdi köy yoluna girdim. İnanılmaz güzel gözüküyor. Küçücük bir yol. İki yanında da ağaçlar ve yeşilin, sarının, kırmızının bin bir tonu var. Çok çok keyifli bir yol. İçim şimdiden huzurla doldu diyebilirim.
Burası benim dedemin dedesinin Afasya'dan geldiği köy. Dedem çok severdi. Biz de ara sıra gelirdik. Ben burada hani köpek sevmeye gelirdim. Tekrar geldiğim zaman burayı, ben buraları hiç bilmiyormuşum dedim.
Bu evin hikayesi, biz 5 sene önce geldik Fethiye Köyü'ne. Geldiğimizde burası aslında çok yıkık, harabe şeklinde bir yerdi. Eşimin dedesi zamanında burayı hayvanlar için ahıl olarak kullanmışlar alt kısmını. Üstü samanlık olaraktı, saman yığınları vardı, çatısı falan yapılmamış haldeydi. Duvarlar falan birçok yeri tamamdı. Biz de ilk etapta açıkçası biraz depo olarak falan kullandık. Çünkü kendi yerleşme sürecimiz bayağı zaman aldı. Daha sonra zamanla toparlamaya başladık evi.
Bu evin hikayesi aslında böyle bizim çiftlikteki hayatımızla başladı. Yani bizim çiftlikteki hayatımız burayı doğurdu diyebilirim.
Bu evle ilgili beni en çok heyecanlandıran şey organik yaşamı deneyimleyecek olmam. Etraf gerçekten çok güzel, yemyeşil. Bir yandan burada bir sürü hayvan olduğunu duymuştum. Geldiğim yerde de birkaçını görebiliyorum şu anda. Ama ev iki parçadan, iki alandan oluşuyor. Şimdi gidip hem bu çiftlik alanını hem de farklı bölmelerini keşfedeceğim. İki katlı asıl yapının içini keşfetmeden yeşilliklerin arasına gizlenmiş evin en güzel parçalarından biri olan stüdyoyu keşfetmek istedim. Burası beni fotoğraflarını gördüğüm andan beri heyecanlandırıyor.
De stüdyomuz var bu binanın dışına ek olarak. Yani hayal öyle çıktı. Buraya bir stüdyo yaparız, insanlar yoga yapar diye çıkmıştı.
Stüdyo yine orman içerisinde bir yapı olmasını istedik ve yapının dışarıdan mümkün olduğunca gözükmediği, sanki yukarıdan ormana, tepeden hiçbir şey dokunmadan indirilmiş gibi bir yapıda olmasını istedik. Onun içinde yürürken, ormanın içine ilk girdiğinizde öyle bir şeyle karşılaşacağınızı fark etmiyorsunuz.
İçine girdikten sonra vadiyi görmek, o manzarayı görmenin etkisi hoşumuza gidiyor. Bunların hepsini Gözde, abim ve ben beraber üçümüz tasarladık ve sonuçları hoşumuza gidiyor.
Şimdi stüdyo alana geldim. Burası saklı, gizli, ormanın içinde ve ormanla, yeşilliklerle bütünleşmiş bir alan. Burada eğer üşürseniz diye bir soba konulmuş. Ama güneş o kadar güzel geliyor ki şu anda öyle bir ihtiyaç hissetmedim. Burası daha çok yoga yapmak, kitap okumak ya da film izlemek için kullanılıyor. Hatta bir projeksiyonu var. Gece burada doğanın içinde bir şeyler izlemek çok keyifli olur diye düşünüyorum. Ve hemen önünde de bir hamak bulunuyor. 300 kiloya kadar da ağırlık taşıyabiliyor. Ben de o hamakta biraz keyif yapmak istiyorum ama önce yoga yapacağım. Evin üst katında çift kişilik geniş odasındayım. Bu odanın hemen önünde de bir balkon bulunuyor. Balkondan görünen manzara gerçekten muazzam. Hem çiftliği görebiliyorum hem ormanı görebiliyorum. Ve burası genişçe de bir balkon. Burada işte keyif yapmak, kitap okumak, sadece etrafı izlemek, belki biraz güneşlenmek çok keyifli olur diye düşünüyorum. Bu odanın tasarımı hem sade hem şık ama bir yandan da konforlu ve çok modern. Genelde ahşap detaylar kullanılmış. Ahşap bir dolabı var açık. Bir de yanında bir aynası var. Bu aynayı gördüğümde bir kadın elinin değdiğini anladım. Bu odanın içinde banyosu yok ama hemen dışında yine çok modern mermerlerle dekore edilmiş bir banyo ve tuvaleti var.
Hoşuma giden iki tane detay oldu. Bir tanesi bildiğimiz sanatçıların replikaları var duvarlarda asılı. Bir de başucunda kitaplar var ve farklı farklı aslında hem klasik hem de klasikleşmiş kitaplar var. Arada onlara da göz gezdirmek bence keyifli olacaktır. Bu odanın dışında iki ayrı oda daha var. Bir tanesinde yine bir çift kişilik yatak var, biraz daha ufak. Diğerinde ise iki tane tek kişilik yatak var. 3 odada da odun sobası bulunuyor. Ayrıca evin genelinde de yine odun sobasıyla ısınılıyor. Bu hem dekoratif hem de ısınmak için gayet iyi düşünülmüş bir detay olmuş. Bu iki odanın ayrıca beraber kullandığı bir de lavabosu ve banyosu var. O da yine çok modern ve mermerlerle bezenmiş. Ayrıca siyah ve kırmızı renk hakim banyoda. 3 odanın da açıldığı ortak alan var. O ortak alanda da hem oturma alanı hem bir masa yemek yemek için hem de bir mutfak alanı bulunuyor. Orası da yine çok konforlu ve minimal dizayn edilmiş.
Ben şehir plancısıyım. Abim mimar, müteahhit aynı zamanda. Biz genelde Ankara'dayken ilk taşındığımız evi de kendimiz dekore etmiştik abimle beraber. Eşim de zaten çok zevkli bir insan. O yüzden dışarıdan bir yardım almadan genelde üçümüz yapıyoruz yaptığımız zaman. Buradaki ev içerisindeki odaların yapısı, işte tavan ve zeminin özellikle ahşap olması veya ısıtma için kullandığımız fırınımızın yapısı falan hepsi kendi has olsun istedik. Buradaki yaşadığımız köyün aslında doğayla olan iç içe yapısını biz burada da korumaya çalıştık.
Evin üst katındayım, oturma alanındayım. Burada şimdi odun sobasını yaktım çünkü biraz üşüdüm. Çiftlik hayatı zaten biraz çetin ve zorlu bir yaşam demek. Ben de burada geldiğim gibi biraz soğuğa da alışık olmadığım için hemen hem odamdaki hem de ortak alandaki odun sobasını yaktım. Özellikle kış aylarında geliniyorsa o zaman tabii biraz daha soğuk olacağını düşünerek ve bunu bilerek gelmek gerekiyor. Tabii ki modern hayatımızın konforu burada olmuyor. Bu da benim bu evle ilgili size tavsiyem olabilir. Alt kattaki odalar biraz daha farklı tasarlanmış. Girdiğim anda beni bir veranda karşılıyor. Sonrasında iki odaya açılıyor. Bir odada sadece ufak çift kişilik bir yatak var. Diğerinde ise daha büyükçe bir yatak, çift kişilik yine ve bir banyosu var. Onun dışında yine yukarıdaki gibi verandada ısıtmak için bir odun sobası bulunuyor. Benim tercihim ama yukarıdaki balkonlu oda oldu. Bu arada tüm odalarda beğendiğim bir dikkat çekici özellikse kapılar. Kapılar gerçekten çok hoş tasarlanmış. Hem ahşap hem de siyah demir detaylar var. Çok nostaljik duruyor ve ayrıca odalarda yer yer 150 senelik tuğlalar kullanılmış. Son olarak beni en çok cezbeden ve yukarıda kalmamı sağlayan bir diğer özellikse yukarıdaki oturma odasından çiftliği ve hayvanları görebiliyor olmam.
Mimarımız, kayınbiraderim, o böyle Kastamonu'da yaptırdı. Biz onun üstündeki şeyleri seçtik. Biz böyle modern çizgileri seviyoruz ama böyle lake mobilya pek sevmeyiz. Hep böyle ben saf ahşap olsun, aman vernik sürmeyin, <laughs> aman sürüyorsanız mat olsun falan. Hep böyle davrandık. Yer zeminlerini de gene öyle hani laminantı değil parkeyi seçtik. Duvarlar kireçle boyandı. Onun güzel bir kokusu var kirecin, daha doğal diye onları seçtik.
Fırınımızın taşları yaklaşık 100-150 yıllık bir harabenin içerisinden tek tek topladığımız tuğlalar. O tuğlaları burada farklı bir fırına çevirdik. Bunu hem evi ısıtmak için hem şömine için kullanıyoruz. Aynı zamanda tütsüleme odası da var içerisinde. Salondaki camlardan direkt hayvanları izleme olanağı var. Bu da başka bir yerde görmediğimiz, kendimizin aslında ortaya attığı bir şey oldu. Ahıla bakıyor. Çünkü zaten ilk yapı olarak burası Gözde'nin dedesi tarafından bir ahıl olarak tasarlandığı için doğal olarak hayvanların olduğu yerlere bakıyor üst katların camları. Biz de onu korumak istedik.
Salonun camından baktığımda çiftliği gördüm ve hemen aşağı indim. Biraz ilerlediğimde de işte şu anda bulunduğum bu arazide hayvanların serbestçe yaşadığını gördüm. Burada kazlar, koyunlar ve tavuklar var. Burada ayrıca çalışan gönüllü insanlar da gördüm. Tatuta çiftliği olarak da biliniyor ayrıca burası. Buraya doğru gelirken de serbest dolaşan pek çok hayvan vardı ama buraya geldiğimde gerçekten tamamıyla bir çiftlik ortamı oluşu çok hoşuma gitti. Şimdi arkamdaki hayvanlarla biraz tanışacağım.
Bir sürü objesi olan, birbirini besleyen bir yapıdır çiftlik. Tarladan aldığını hayvana verirsin, hayvandan aldığını oraya verirsin. Genel bir güzel bir harmoni oluşturursun. Sanırım biz de bunu bilinçaltımızda onu yapmaya çalıştık yani.
Burası 150 dönümlük bir arazi ve organik tarıma uygun olarak mevsimine göre sebze ve meyve bulmak mümkün.
Biz çiftlikte 3 ana başlıkta organik tarım yapıyoruz. Burada bir döngü var. Çiftliğin içerisinde tohumdan fidenin oluşumu, fideden toprağa ekimi, oradan çıkan ürünün bir kısmı insanlar tarafından tüketiliyor, bir kısmı hayvanlarımıza gidiyor, bir kısmı paketli ürün olarak tekrar işleniyor. Hayvanlardan gübre olarak tekrar toprağa dönüyor. Yani çiftlik kendi içerisinde çok fazla şey üretebiliyor. Bunların hepsinden de faydalanmak istedik.
Ormanı keşfederken bir yandan burada yetişen borazan mantarı toplamak için çantamı yanıma aldım. Ilıman iklimde yetişen bu mantar kahverengi, gri ve siyah renkte. Boyları 15 santime kadar çıkabilen borazan mantarlarını meşe ve kayın ağaçlarının yakınında gezerseniz bulabilirsiniz. Fakat bu mantarı bulmak bir hayli zor. Umarım ben bir iki tane toplama fırsatı bulurum.
Ormanın güzel yanı büyük olmasının yanı sıra bütün çevresi aslında tarım arazileriyle, yollarla kaplı olduğu için içerisine girdiğiniz zaman kaybolma şansınız yok yani. Bir yöne doğru bir saat bile yürüseniz bir yerden çıkıyorsunuz. O açıdan çok güvenli bir orman ve aynı zamanda keşfetmeye de açık. Yüzlerce kilometre yürümüşümdür içeride, hala farklı yerler bulabiliyorum. Ormanda yürümeyi sevenler için çok güzel bir yer. Bunun dışında organik tarım ve detaylarını öğrenmek, gıdanın, temiz gıdanın, sürdürülebilir gıdanın üretimini daha yakından tanımak isteyenler için de çiftliğimiz gerçekten güzel bir seçenek.
Ekosisteme saygılı ve bilinçli bir yaşamın varlığını hissettiğim bu yerde tabii ki alışkanlıklarımdan dolayı yadırgadığım şeyler de oldu. Sonbahar ve kışın tercih edilecek bu ev, soba yanana kadar başka bir ısınma sistemi olmadığı için soğuk oluyor. Soba yakmayı bilmeyenler için hayli zor bir deneyim olabilir. Ahırla içli dışlı olan ev, daha önce böyle bir yerde kalmadıysanız koku olarak rahatsız edebilir. Merkeze uzak olması da buradan ne beklediğinize bağlı olarak yorulacağımız detaylar arasında sayılabilir.
Şehrin bize sunduğu şeyler benim için bir motivasyon kaynağı olmadı. Gözde de benzer şekilde düşünüyordu. Çocuklarımız da doğada büyüsün istiyorduk. Öyle olunca kendimize bir hedef koyduk. Yani 30 yaşına gelmeden biz bu şehri bırakalım. Çünkü ne kadar geç olursa bu iş yapması o kadar zor hale geliyor. Bazı insanlar emekliliğinde bunu yapmak istiyorlar ama yani istediğiniz buysa bence beklememeniz gerekiyor. Bekledikçe bu iş daha zor hale geliyor.
Doğa ve çiftlik hayatını burada sonuna kadar yaşadım. Burası sanki organik, sağlıklı bir yaşam merkezi gibi. Bu çiftlikte doğanın her bir üyesine eşit paydada yer verilmesi çok hoşuma gitti. Bu evde sadece insanlar değil, doğanın her bir bireyi de kalıyor. Bu yaşam tarzını gerçekten çok sevdim. Bu evde geçirdiğim vakit boyunca diğer ufak stüdyoda hem yoga yapmak hem hamakta vakit geçirmek, sabahleyin bu bahçeye ve çiftliğe uyanmak, bir yandan kaz sesleri, bir yandan koyunların sesleriyle birlikte vakit geçirmek, ayrıca hem onlarla tanışmak, onlarla beraber burada olmak çok çok keyifliydi. Doğayla gerçekten bütünleştiğimi hissettim. Bu ev doğayla iç içe olmak veya organik yaşamı deneyimlemek isteyenler için doğru adres.